Değerli ve faziletli Seyyid Mehmet Usta Hoca Efendi'yi kürsüye arz ediyorum. Hümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala
Alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri buyurur ki, her iki alemin sultanı Şah Abdülkadir, evladı Adem'in Hakanı Şah Abdülkadir, arşın, kürsinin, kalemin, ayı, güneşi, en büyük nurdan bir kalp nuru Şah Abdülkadir. Bizleri böyle büyük bir mana sultanının, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin muhabbet sofrasında tekrar buluşturan Rabbimize hamdolsun. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bilim ve teknolojinin bu kadar ilerlediği ve geliştiği bir çağda insanoğlunun hiç beklemediği başına geldi. Artık olamaz dediği şeyler oldu. İnsanoğlu anasından, babasından, evladından ayrıldı, kaçtı, evlerine kapandı. Mabetlerimiz insana, insanın mabetleri hasret kaldığı, insanlık olarak ibret, acı ve şaşkınlık dolu bir pandemi dönemini geçirdik. Vakıf olarak da bu programlarımıza mecburen ara vermek zorunda kaldık. Rabbimiz bu tür afet ve musibetlerden İslam alemini, ülkemizi ve milletimizi muhafaza eylesin. Ama bu buluşmamızda bir üzüntümüz daha var. Üzüntümüzü ve özlemimizi de yüreğimizde taşıyoruz ve daima taşıyacağız. Bu muhabbet meclislerini hep himayelerinde kurduğumuz Abdülkadir Geylani Hazretlerinin torunu ve manevi varisi Şeyh-i Azizimiz, Mürşidimiz Seyyid Muhammed Efendi babamız 2020 senesinde bir Kadir Gecesi sevgililer sevgilisine uğurladık.
Allahu Zülcelal Şeyh-i Azizimize rahmet eylesin ve ondan razı olsun. Şeyh-i Azizimiz 90 yıllık ömrünü Rabbine adamış, imanıyla, irfanıyla, takvasıyla İslam'dan taviz vermemiş, daima hakkı söylemiş ve İslamiyet'in kural ve kaidelerinin yaşatılması için büyük emek ve gayret sarf etmiş bir mürşidi kamil idi. Şüphesiz Allah dostları hayatlarında olduğu gibi ölümleri ile de semamızın parlak birer yıldızı olarak yolumuzu aydınlatmaya devam eder ve edecektir. Şeyh-i Azizimiz de bıraktığı manevi mirası ile, kurduğu vakıf ve dergahları ile, telif ettiği eserleri ile ve bir rahmet esintisi olarak gönüllerimizi aydınlatmaya devam edecektir. Rabbim yolundan bizleri ayırmasın. Şeyh-i Azizimiz Seyyid Muhammed Efendi babamız tasavvuf anlayışını sonu olmayan ve nihayetsiz makamları bulunan aşk yolu olarak tarif eder. Bu sevgi yolunun yegane kuralı Kur'an ve sünnete sıkı sıkıya bağlı olmak ve ehlullah'ın yolunu sürdürmektir. Şeyh Hazretleri hayatında yaşantısıyla sevgili Peygamberimizin ahlak ve sünnetinin günümüzde de en güzel şekilde yaşanabileceğini bizlere göstermiştir. Yüce Allah şefaatine nail eylesin. Pirimiz, ehli sünnetin büyük imamı, sufilerin rehberi, evliyaların sertacı, Kadiri tarikatının piri Seyyid Abdulkadir Geylani Hazretleri yüce bir mana sultanı ve Kadiri tarikatının kurucusudur. Miladi 1077 yılında günümüzde İran sınırları içerisinde kalan Geylan'da dünyaya gelmiştir. Baba tarafından Seyyid, anne tarafından Şerif'tir. Maddi ve manevi ilimlerdeki derinliği ve üzerindeki manevi lütuf ve rahmet dinin esaslarını dirilttiği için kendisine dinin dirilticisi anlamında Muhittin denmiştir. Bağdat'ta kurduğu ilim ve feyiz otağı olan dergahında binlerce öğrenci yetiştirerek 91 yaşına kadar ışık saçmıştır. Miladi 1166 yılında Dar-ı Beka'ya göç eden Şeyh Hazretlerinin türbesi Bağdat'tadır. Geylani Hazretlerinin öğretileri kendine izafen Kadiriye olarak adlandırılmıştır. Tüm velilerin üstünde bir mertebede bulunması sebebiyle de Gavsul Azam denilmiştir.
Herkesin güneşi battı gitti, bizim güneşimiz ufukta kalacak ebedi buyurarak kıyamete kadar sufilerin, ariflerin ve taliplerin gönüllerine nazar edeceğini ve tövbe etmeden hiçbir müridinin ölmeyeceğine dair Allah'tan söz aldığını müjdelemiştir. Gavsu'l-Azam Seyyid <clears throat> Abdulkadir Geylani Hazretlerinin 12. yüzyılda tutuşturduğu aşk ateşi irfan ocağı ile bugün de dünyanın her tarafında insanlığı aydınlatmaya devam etmektedir. Aşkın, irfanın ve kemalin sultanı olarak insanlığa hizmet etmekte, hasta gönüllere şifa olmaktadır. Merhum mürşidimiz Seyyid Muhammed Efendi Baba rehberliğinde kurulmuş olan Geylani İlim, Kültür ve Hizmet Vakfı, Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kurduğu İrfan Ocağı'nın temsilcisidir. Vakfımızın temel gayesi, Kur'an-ı Kerim'in emirleri ve sevgili Peygamberimizin sünneti ile mahdut tasavvuf anlayış temelli mümin bir hayatı en güzel, en güzel şekilde yaşamaktır. Bu programımızda Rabbimizin rızasını, Peygamber Efendimizin şefaatini niyaz ederek müminler ancak kardeştir düsturunca kardeşlerimizle muhabbetimizi artırmak, cennet sofralarından bir rahiye olan zikir meclislerinden nasiplenmek, dünyamızı güzelleştirecek bir sevgi medeniyeti iklimi oluşturmaktır. Vakfımızın hayır amaçlı faaliyetler de vakfımızın temel çalışma alanlarından biridir. Vakfımızın bünyesinde barındırdığı Geylani Yardım Derneği aracılığıyla İslam toplumları arasındaki manevi birliği ve kardeşliği güçlendirmek, sosyal ve toplumsal sorunlara çareler üretmek amacıyla yurt içi ve yurt dışında birçok alanda hizmet sunmaktadır. Kısaca, vakfımız 800 yıla dayanan sevgi, hoşgörü ve güzel ahlak üzerine bina ettiğimiz manevi mirasını günümüzde de en güzel şekilde yaşatmayı ve bu yüksek insanlık değerini toplum hizmetine sunmayı kendisine şiar edinmiştir. Gavsu'l-Azam Abdulkadir Geylani'nin İrfan sofrasının bu muhabbet meclisinde bulunmak için dünyanın çeşitli ülkelerinden, ülkemizin birçok şehrinden gelen kardeşlerimize ve bu kış gecesinde İstanbul'umuzun her köşesinden gelerek meclisimizi şenlendiren siz değerli kardeşlerimize gönül dolusu şükranlarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Rabbim birliğimizi daim eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Abdülkadir Geylani Hazretleri ehli sünnetin büyük imamı, sufilerin rehberi, evliyanın sertacıdır. Bir sözünde şöyle buyurmuştur: Herkesin güneşi battı, gitti, bizim güneşimiz batmayacaktır ebedi. Bu söz kendisinin manevi derecesine ve üstünlüğüne işaret etmektedir.